Arkadaşlar hepinize merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere Aslan Burçları için Şubat ayının on beşi ile yirmi birinde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınız neyse alın niyetlerinizi. Bir haftalık süreçte aşkta, işte, sağlıkta neler var bir bakalım. Arkadaşlar bu hafta gerçekten bakın çok güzel iş konularında e, özellikle kazanç elde edeceksiniz. Bir yerden bir para beklentiniz varsa bu maddiyatla alakalı alamadığınız bir parayla alakalı güzel bir gelişme yaşanacak. E, kesinlikle biraz e, üzgünsünüz. Yani bazı konularda bir üzgünsünüz. Bunu öncesinde yaşamışsınız. Hani bir duygusallık var burada. E, ama canlarım e, bu hafta içerisinde adım atmayla atmama arasında ikilem yapacaksınız. Yani birine karşı bir isteğiniz var sizin. Adım atmak istiyorsunuz ama e, bekliyorsunuz öncesinde. Hani bu insanın atması gerektiğini ya da e, onun atmasını istiyorsunuz. Bakın burada size bir şey söyleyeyim. Ego çalıştırmayın arkadaşlar. Sevdiğinizle alakalı eğer bu adımsa atmanız gerekebilir. Yani bu insan da sizi bekliyor. Siz de onu bekliyor gibisiniz. Ama arkadaşlar burada kendinizi haklı görüyorsanız, bakın kendinizi haklı görüyorsanız tabii ki bekleyin bu adımı. Ama haksızım diyorsanız da adım atması gereken taraf siz olabilirsiniz arkadaşlar. Burada çünkü bakım ikiye yordu beni. Hani bazılarınızın haklı olduğunu görüyorum. Burada bekleme enerjisi gözüküyor sizin için. Ama bazılarınızın da haksız olduğunu görüyorum. Sizin adım atmanız gerektiğini görüyorum. O yüzden iç, içinize sorun arkadaşlar. Eğer ben de hatalıydım diyorsanız e, hiç ego yapmayın, gurur yapmayın. E, çünkü iki taraf da bekliyor. Bu durum yoksa uzayacak diyor bakım. Adım atabilirsiniz. Ufak da olsa bir yaklaşım diyor bakım. Yeni tanışanlar olmuş. Burada da çok güzel bir gelişme olacakmış arkadaşlar. İlerleyeceksiniz. Yeni tanışmalarda yeni birisi hayatınıza girdiyse ama alma verme dengesini koruyun. Olur mu canlarım? Siz çok cömert gözüküyorsunuz. Yani eliniz açık. Sevdiğiniz insanlara karşı eliniz açık gözüküyor burada. Ee, ama şu sıralar bir kara para fazla harcamış olabilirsiniz. Bir giderleriniz fazla olmuş olabilir. Ee, Bir taraftan gelecek ama kazancınız artacak. Hani elinizden para çıkmıştır ama e, bir taraftan da gelecek gözüküyor. Yani burada rızkınız artmış arkadaşlar. Alamadığınız paralar bu dönemde gelecek ya da ödemelerde sıkıntınız varsa bu dönemlerde bu sıkıntılarınızı halledeceksiniz. E, iş konularında bir takıntılısınız. Sizin ortağınız mı var ya da e, birilerine e, iş mi yaptırıyorsunuz? Buralarda sanki sizin gibi uğraşılmadığını düşünüyorsunuz. Yani bendeki emek, çaba bu kişilerde yok diyorsunuz. Hani yorgunsunuz, her şeye yetişmeye çalışıyor olabilirsiniz. Ee, bu konularda kafanız çok dağınık. Hani işverenleriniz varsa, yani birilerine iş veriyorsanız, kendi işinizse burada bu insanlardan yardım bekliyorsunuz. Yani daha fazla sorumluluk almalarını istiyor olabilirsiniz. Ee, biraz burada sıkıntılar hissettim. Ya da elemanlarınızda bir sıkıntı var gibi bir eleman sorunu yaşıyor olabilirsiniz. Canlarım, burada anahtar çıkmış. Ee, niyetinizde olan bir şeyi satıp bunun yerine başka bir şey almak istiyor olabilirsiniz. Yani daha büyütmek amaçlı da bunu düşünüyor olabilirsiniz. Ama kesinlikle bu hafta içerisinde bir niyet var. Hani yapmak istediğiniz, bunlarla alakalı da görüşme yapacağınızı görüyorum. Ee, yakınlarınızdan birisinin bir tedavi gördüğünü, hasta olduğunu, kalıcı bir rahatsızlığı olduğunu ama bunu yeneceğini görüyorum arkadaşlar. Yani bu insan bir tedavi görüyor. Üzülmeyin. Buna bir üzülüyorsunuz, kafanızı takıyorsunuz. Ee, yani kim ise bu kişinin iyiye gideceğini görüyorum. E, fakat burada biz sizin kendinizle alakalı, gözle alakalı sizin de böyle bir sıkıntılarınızı görüyorum. Yorgunluktan olabilir, gözünüzü çok yoruyor olabilirsiniz ya da bir düşünceniz var, ameliyat olma e, durumu da olabilir. E, bir cesarete gelmek istiyorsunuz sanki. Doktorla görüşmek isteyebilirsiniz, randevu alabilirsiniz. Bakın burun da çok çıkıyor. Burunla alakalı da sıkıntı yaşayanlarınız var. Ya da bir şey yaptırmak istiyor olabilirsiniz. Estetik konularınız olabilir. Arkadaşlar bu dönemlerde bunlar çok e, gündemde gözüküyor yani. Hepinize uymasa da göründüğü için söylüyorum. Uyanları aldım, kabul ettim deyin. Evet, bir tepe var burada ama tepeye böyle çıkmışsınız. Tam zirvedesiniz. Zoru başardığınızı görüyorum. Siz zaten kafanıza koyduğunuzu yapar gözüküyorsunuz burada. Yeter ki isteyin bir şeyi. Ama hevesim kırıldı diyorsunuz. Bir şeye karşı da hevesiniz kırılmış. Hani yapmak istemişsiniz ama bir sonuç mu göremediniz? Aynı karşılığı mı göremediniz? Neye karşı? Kime karşı? Hevesim kırıldı. Önceki gibi değilim diyorsunuz. Ama arkadaşlar işte e, çabuk vazgeçme diyor bakımda.
Bazı emekler yerine konmazmış. Yani burada bir şeyleri şu an anlamayabilir misiniz arkadaşlar? Düşünerek hareketlerinizi edin. Hevesim kaçtı dediğiniz ne varsa bir düşünün. Yani hızlı hareketler, hızlı kararlar almayın şu dönemlerde. Ben sizin mutlu olacağınızı görüyorum. Mutluluk işaretleri çok arkadaşlar. Sevineceksiniz, güzel haberler alacaksınız. Bir başvurunuz varsa, bu konu ne olursa olsun fark etmiyor. Neye başvurduysanız haber bekliyorsunuz. Ferahta bir yol var. Bu beklentinizin tam önün, önünde güzel haberler alacaksınız demek ki. Ama kapalı cezaevinde yatan kim var? Bir yakınınız mı var? Sevdiğiniz mi var? Bununla alakalı bir içinizde bir burukluk var. Bir haber alacaksınız. Bu insanın bir mahkemesi olabilir, temize çıkacak durumları olabilir ya da cezası neyse kısalabilir arkadaşlar. Bir sevineceğinizi görüyorum ben burada. Paraya mı dönüşecek artık nedir? Böyle konular gündemde. Evet, e, mahkemesi olanlar var. Burada e, bu durumla alakalı gerçekten mutlu olanlarınız olacak. Ama ben yol ayrımındayım diyorsunuz. Bazılarınız eşinizle mi ayrılma aşamasında ya da sevdiğiyle mi? Bu konularda da bir e, durumlar değişebilirmiş. Barışmak isteyebilir yani bu insan arkadaşlar. Yani güzel yaklaşımlar görebilirsiniz eşinizden ya da sevdiğiniz insandan, küs olduğunuz birisinden yaklaşım göreceksiniz. E, yol çıkıyor, bir yere gitme durumlarınız olacak, yolculuk yapanlarınız olacak. Kiminiz işle alakalı olabilir. Kiminiz de e, hesapta olmayan bir yol çıkabilir, bir anda gelişebilir arkadaşlar. Rızkınız gerçekten artmış, dualarınızın kabul olacağı bir süreçtesiniz. Birkaç kişi bir yere toplanıp gidebilirsiniz arkadaşlar. Bu arkadaşlarınızla ortam gibi vakit geçirmek, yani böyle yemek yemek, eğlence ortamına gitmek e, gibi durumlarınız olacak bu hafta içerisinde. Yani bir müşterinizle de e, vakit geçirebilirsiniz. Yani bu insanla yemek yeme ya da bir yerlere gitme durumlarınız olabilir. Çok nazar var arkadaşlar çoğunuzda. İnanın bakımı yaparken şu anda bir zorlanıyorum. Ee, her insanda nazar var ama bazılarınızda daha çok gibi. Bunu da hissediyorum. Sesim yine gidiyor. Evet canlarım benim. Ne olursa olsun dimdik ayaktasınız. Sizin iç dünyanız çok farklı, dışa yansıttığınız çok farklı. Güçlü olmaya çalışıyorsunuz. Yani zayıf noktalarınızı insanlara göstermek istemiyorsunuz arkadaşlar. Güçlü olmalıyım diyorsunuz. Ee, gücünüzden alıyorsunuz bütün şeyinizi yani. Gerçekten iyi niyetlisiniz ama biraz çok zorluyorsunuz arkadaşlar. Kendinizi yıpratıyorsunuz. Her şeye yetişmeye çalışıyorsunuz.
Evet, yakın çevre ilişkilerinde bağlarınız kuvvetlenecek. Ee, sanki her şeyi koşturan taraf sizsiniz. Bir şeylere yardım etmeye çalışacaksınız şu sıralar. Başkalarının sıkıntıları olabilir, yakınlarınızın sorunları olabilir. Bunlara biraz koşturabilirsiniz. Evet. Telefon işaretleri çok. Bu hafta haber alıp bir yere davet edilebilirsiniz telefonla. Ya da dediğim gibi arkadaşlar burada bir yerlerle hep görüşmeleriniz olacak. Aktif olacaksınız. Bu hafta sosyal anlamda çok bir yerlere git gel yapacaksınız. Ama kızgınsınız. Birisiyle bir tartışma yaşamış olabilirsiniz. Ya eşinizle ya aklınızdaki kişiyle ya da burada bir arkadaşınızla da olabilir. Hangisine uyumlanıyorsanız birisiyle bir sıkıntı yaşanmış. Siz de düşünmeden konuşmuşsunuz. Karşınızdaki insan da düşünmeden konuşmuş. Ya bu yaşanmış ya her an yaşanabilir. Arkadaşlar tepkilerinizi yüksek vermeyin. Haklıyken haksız olursunuz. Sinirlendiğinizde her şeyi dilinize getirebilirsiniz. Ee, ama sonra pişman olabilirsiniz. Düşünmeden konuşmayın. Olur mu canlarım? Sinir anında kendinize, e, konuşmalarınıza biraz dikkat etmenizi istiyorum. Arabayla alakalı bir düşünceniz var. Ya bir değişim, ya bir yenileme, ya alma gibi. E, bu dönemlerde buna niyet edebilirsiniz. Niyetleneceksiniz yani arkadaşlar. Ya araştırma ya da gerçekten e, bu hafta bunun sonucuna varırsınız. Küçük yılan var burada. Zararsız ama sizi huzursuz edebilir. Her insana güvenmeyin bu hafta. Yani herkese her şeyinizi anlatmayın. Nazar etkileri de çok aşırı var üzerinizde. Bu ağırlık olarak hissedersiniz. Devamlı uyku halinde olmak isteyebilirsiniz. Yorgun hissedebilirsiniz. İşte böyle anlarda nazar aldığınızı unutmayın arkadaşlar. Ee, okumalarınızı yapın. Su size iyi gelecektir. Enerjinizi yükseltecektir. Duş almaya dikkat edin. Hani böyle kendinizi kötü hissettiğinizde. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.